Merhabalar, Emre ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Logitech'in BRIO 4K Stream Edition modelini inceleyeceğiz. Şu an çekim yaptığım kamera C922 Pro. Bundan 2 sene önce almıştım. Gayet de memnunum. Hem C922 Pro'yu hem de Brio 4K'yı karşılaştıracağız. Arka plana hiçbir ışık koymadım. Sadece arkamda gördüğünüz ambiyans ışığı mevcut. Onun haricinde hiçbir ışık bana şu an vurmuyor. Kameramız 4K FPS, 1080p'de ise 60 FPS çekim yapıyor. Neden aldım ben bu kamerayı da söyleyeyim. Bundan sonra ana çekimlerimi ben bu kamerayla yapacağım. Bir stand tanıtmıştım hani. Standa bu kamera takılacak. Kutunun içinde XSplit var. 3 aylık kullanıyorsun. Örnek veriyorum, C922 var şu an önümde, çekim yapıyorum. Farz edin ki ayağım takıldı, kablosu koptu. Ne oldu? Kamera çöp. Ama bunda böyle problem olmayacak. Çünkü bunun kablosu değişiyor. Şunu zaten kutuyu açtığımız zaman göreceksiniz. Kutunun içerisinde bir tane kamera koruma klipsi mevcut. O klipsi aşağı doğru kapattığı zaman gizlilik koruması diye deniyor yani. O şekilde kullanıyorsunuz. Bir tane dostlar Sony kamerası gelecek bana. Vlog kamerası yani Sony ZV-1 diye. Vlog yaptığım zaman ya da herhangi bir yerden çekim yaparken tripoda takacağım. O şekilde kullanacağım yani. Bunlar sabit olacak. Evet, şimdi yavaştan bir kutuyu açalım. Kutu şu şekilde zaten. Bırakalım şöyle. Kutudan da şöyle bir çıkaralım. Koruma poşeti var. Koruma poşetinden şöyle bir ayıralım şunu. Bayağı da güzel. Yani görüyorsunuz şuradan. Logitech 4K Brio anlatan bir kağıt çıkıyor içinden. XSplit dediğimiz o ücretsiz kullanma kodu var altında. O şekilde kullanıyorsunuz. Böyle bir kablomuz mevcut. Dediğim olay şu dostlar. Şu kablonun değişmesi gerçekten çok mantıklı. Bu kısmı USB-A kısmını 3.0 yani A kısmını bilgisayara takıyorsunuz. Bunu da kameramızın arkasına şu şekilde takıyorsunuz. Farz edin ki şuradan koptu. Bu kabloyu çıkartırsınız. Şu şekilde. Buraya herhangi bir Type-C kabloyu takıp bir ucu da USB-A olan kabloyla kullanabilirsiniz anlamında söylüyorum. Kendini gösteren premium bir his veriyor kamera. Kılıfı mevcut. Kameranızı yanınızda taşımanız ve aksesuarlarını taşımanız için şöyle bu şekilde. Bunu genelde ben ufak tefek böyle parçaları koyuyorum içine, saklıyorum. O manada kullanıyorum yani, kamerayı kaldırıp da bunu hiç koyduğumu hatırlamıyorum. Evet, dediğim klips de bu arkadaşlar. Bu kısmı bu işe yarıyor dostlar. Şöyle taktığınız zaman açarken de şu şekilde açıyorsunuz. Yani şu klips tırnak kısmı arkaya gelecek. Bu şekilde kullanmış oluyorsunuz. Bir de şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız bu kamerayı almış fakat bunu tripoda bağlayamamış. Çünkü tripod girişi yok diyorlar. Tripod girişi var. Nasıl onu da ben size göstereyim. Yapacağı şey şu, şöyle yaptıktan sonra bu şekilde yukarıdan aşağı bastırarak şu kısmı çıkartıyorsunuz. Tamam mı? Bakın burada ne oluyor bu sefer? Bir tripod girişi mevcut. Burada bunun yuvaları mevcut. Bastırıyorsunuz şu şekilde ve tekrardan kameramız yerine oturmuş oluyor. Kameramızın mikrofonları çok kaliteli bu arada. Tabii HyperX kadar değil ama çok berrak ses alıyor mikrofonlar. Kameramızda 65, 78, 90 derece açısı mevcut. HDR var. Bu kamerayı kimler almalı? YouTube'a ya da Twitch'e yayın yapan arkadaşlarımız kullanabilir. Üst düzey bir kamera.
Eğer siz normal bir çekim yapacaksanız, yani normal web kamerası kullanacaksanız bunu almanıza gerek yok. Çünkü bu pahalı bir kamera. Ama bizim gibi içerik üretiyorsanız eğer, daha profesyonel bir yayın yapmak istiyorsanız böyle bir kamera seçebilirsiniz. Ama bu kamerayı tabii sade kullanmayın. Bu kamerayı arkaya bir ışık vererek kullanın. O zaman daha bir profesyonel çekim yapacaksınız. Şimdi bu kamerayı OBS ile kullanan arkadaşlar çok güzel filtrelerle bu kamerayı çok profesyonel kullanabilirler. G-Hub uygulamasını indirerek daha kapsamlı bir kamera özelleştirme mevcut. Şu uygulama 4K zaten desteklemiyor. 1080p zaten günümüz için yeterli dostlar. Bir de Nvidia Broadcast var. Nvidia Broadcast'e deneyeceğiz. Kamerayı bir bağlayalım bilgisayarımıza. Evet, kamerayı bilgisayara bağladık. Evet, görüntümüz geldi. Görüntümüz efsane bu arada gerçekten. Logitech C922'yi de kullanıyorum. 2 sene oldu. Ama bu kadar efsane görüntü, bu kadar net görüntü gerçekten görmedim. Kamera gerçekten parasının hakkını veriyor. Şimdi bu kamera sanki beni biraz daha böyle zayıf gösterdi. 2 sene boyunca video çekiyorum onunla. Ondan önce yine başka bir kamera kullanıyordum. Kamera enine doğru gösteriyordu ama bu kamera da beni zayıf gösterdi yani. Logitech Capture'u bir inceleyelim. Bu derece açısını ben zaten videonun başında söylemiştim. Şöyle şu şekilde. Şimdi ben C922 Pro'da bu açıyı alamıyordum. Bu tuval, yani şu kısım şöyle ne geri ne ileri. Çünkü onda geniş açı ya da bir dar açı ya da 78 derece ya da 60 derece falan öyle bir açı yok. Şöyle bir geniş açımız var. İki kolumu açıyorum. O kadar yani bir geniş açımız mevcut ve kameramızda ne bir karıncalanma ne bir dalgalanma. Kameramızda HDR yani HDR fotoğraflarınızı videolarınızı daha net çıkarmanızı sağlayan bir özelliktir. Otofokus, bu da kameranızın hızlı odaklamasını sağlayan bir özelliktir. Mesela örnek veriyorum. Şöyle tuttuğum zaman mesela kumandayı odaklama bakın. Beni arka planda bulanık atıyor ve nesneye odaklıyor. Ben bu otofokus özelliğini kapattığım zaman odaklama hızı değişiyor bu sefer de. Kameranızı yakınlaştırma, kadrajı ayarlama falan. Bunları yapıyorsunuz. Şöyle yakınlaştırma falan. Otomatik white balance, yani otomatik beyaz dengesi. Şu arka plan, bakın şu an arka plan nasıl oldu? Bu beyaz dengesini ayarlayan bir özellik. Anti-flicker yazıyor. 50 Hz ve 60 Hz olarak kameranızı ayarlıyorsunuz. Front Key var yine. Bu arka yeşil perde oyun videosu falan çekenler buradan onu ayarlayabilirler. Burada bir kısım var. Ters düz olarak sizi değiştiriyor. Şu kısımdan da şöyle bakın, çeşitli formatlar var. Formatlarda kayıt yapabiliyorsunuz. Yani ben yan tarafa başka bir nesne koymak istiyorum diyorsanız bunu buradan ayarlıyorsunuz. Yalnız bu programın her şeyini kullanmak istiyorsanız Logitech hesabı açmanız lazım. Bence iyi bir şey değil yani. Herkes kullansın. Neden bir hesaba gerek duyuyorlar onu anlamış değilim. Mesela ben bir yazı ekleyeceğim. Bunu buradan siliyorum. Yazı eklemek istiyorum. Logitech mesela yazdım. Buradan bunun rengini falan bu şekilde ayarlıyorsunuz. Bu kısımdan büyük mü küçük mü mesela şu formatlarda ekleyebiliyorsunuz. Siyah ya da beyaz gibi. Burası da kameramızın kayıt kısmı. Kaç FPS'te yaptığınızı gösteren kısım. Burada Nvidia'nın kodeğini kullanıyor. Şimdi ben bir kayıt yapacağım. Ben bunun mikrofonuyla yapayım. 1080p 60 FPS'te kayıt yapıyor. Logitech Brio 4K Stream Edition. Evet, şu an kameramız 1080p 60 FPS'te kayıt yapıyor. Logitech Brio 4K Stream Edition. Evet, şimdi de 4K 30 FPS'te kayıt yapacağız. Evet, şu an Logitech Brio 4K Stream Edition ile kayıt yapıyoruz. Logitech Brio 4K Stream Edition ile kayıt yapıyoruz. Bir tane fotoğraf çekiyorum.
Evet, fotoğraf kaydımız da bu şekilde. Şu an ses kaydımı HyperX'le yapıyorum. OBS üzerinden mikrofon değiştireceğim. Evet, şu an kamera mikrofonu algılıyor sesimi, o şekilde dinliyorsunuz. Her iki ses kaydını zaten bariz bir şekilde anlarsınız. Çünkü bir tanesi yayıncı mikrofonu, bir tanesi kamera mikrofonu. Evet, her iki kamerada bağlı. C922 Pro solda, Logitech 4K Brio Stream Edition'da sağda. C922 Pro biraz daha soluk kalıyor ama Brio 4K Stream Edition biraz daha canlı duruyor ama şu an ışıksız. Şu an sağ tarafımdan ışık vuruyor. Kapatıyorum tekrardan. Tekrar açıyorum. Çeşitli modları var ışığımızın. Dalgalı bir şekilde şu an bakın kırmızı, yeşil böyle yüzüme vuruyor. O zaman kamera daha net belli oluyor. Şu an mavi ışık. Mavide de gerçekten efsane duruyor. Evet, karanlıkta da dostlar böyle oluyor. Şimdi karanlık bir ortamda ışık açıyorum. C922'miz arka planı görüyorsunuz ki daha bir karanlık. Kamera farkını zaten buradan görüyorsunuz. Evet, şimdi bir de ışığı yukarıdan verdim. Şu an ışığımız kapalı. Işık açılsın. Görüntü anlamında Brio 4K görüyoruz zaten. Süper bir görüntüsü var. Nvidia Broadcast ile kameramız bu sefer daha bir harika oldu. Aynı anda her iki kameradan da Nvidia Broadcast'ı açamıyoruz. Diğer kamera kapatıyorum. Şu anda Nvidia Broadcast ile bu şekilde. Şöyle bir yakınlaştırma yapayım bakayım. Olacak mı görüntüyü? Biraz daha yakınlaştırayım arkadaşlar. Yok. Gene görüntü kalitemiz gene müthiş. Evet, incelememizin sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlar. Her iki kamerayı da gördünüz. Maddi yönden bütçesi olan arkadaşlar böyle bir kamera alacaksa hiç düşünmesinler. Direkt alsınlar. Şu anda standa takılı halde resmini görüyorsunuz. Bu da diğer resim dostlar ve bu da diğer resim. Evet, videolarımız burada son bulmuyor dostlar. Her zaman kaliteli içeriklerle karşınızda olacağız. Sizden istediğimiz sadece kanala abone olmak, like atmak ve videolarımızı beğenmek olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.